Günün görüntüsü İstanbul Emniyet Müdürlüğü önündeki protesto gösterisinden geldi. Gezi Parkı olaylarında gözaltına alınanlara destek için emniyete gelen SDP'li grup Gazi çocuğu Zahide Nine'nin tepkisiyle karşılaştı.
Bu vatanı altın tepside kimse bize vermedi. Her taşında toprağında kan vardır. Bir dakika, bir dakika.
Değerli ailelerimiz, değerli yoldaşlar, siper yoldaşlarımız ve basın mensupları.
Ama yeter, ama yeter. Bu memleket herkesin memleketi. Nedir bu hal? Ya yeter, ya yeter. Millet artık utandı, yeter. Bu memleket herkesin memleketi. Taksim herkesin Taksim'i. Size ne? Size ne oluyor? Ya bu memleketin taşı toprağı kana bulanmış ya.
Diğer tarafta söyle de sana para verecekler.
Kıymetli bir memleket.
Arka tarafta bir yerde söyle, belki sana para verirler.
Kime? Ben paraya ihtiyacım yok. Devletin emeklisiyim. Onurlu, şerefli 35 yıl memleketime hizmet etmiş namuslu bir insanım. Paraya satılan bir insan değilim ben. Bu ülkenin öz evladıyım, gazi çocuğuyum. Hemen, hemen, hemen yapıştırıyorlar, görüyorsunuz. Para verdi. Ya ben zaten çalışmışım, onu hak etmişim, o paramı devletten alıyorum. Memleketime sahip çıkmayayım mı? Sana mı yedireceğim bu memleketi?
SDP üyesi Gezi Parkı eylemcilerine bu çıkışıyla sosyal medyada fenomen haline gelen Zahide Nine bugün televizyonda konuştu. Zahide Nine protestocularla tartışması sırasında yaşadıklarını anlattı. Gençlere nasihatte bulundu.
Günlerce yorgun bir emniyet teşkilatı, çevik kuvvet. Bir yanda eylemciler, DTP'liler genellikle Taksim diyorlar ama ellerinde bir tane Türk bayrağı yok. Bu olayların Gezi Parkı'ndan çıktı, başka yöne doğru gidiyor.
Ne yöne doğru gidiyor?
Artık PKK eylemlerine doğru gidiyor. Taksim'e alet ederek protestoya çıkıyorlar. Amaçları ayrı. Bu memleket altın tepsi içinde bize sunulmadı. Taşı toprağı kana bulaşmıştır. Çanakkale'de sel gibi akan, kanın üzerine düşen ay yıldızdan menşeini almış bir kıymetli bir bayrağımız var. Sen de bu bayrak altında yaşıyorsun, ben de bu bayrak altında yaşıyorum. Sen de bu bayrak altında ekmek yiyorsun, ben de bu bayrak altında ekmek yiyorum. Bu vatana niye nankörlük yapıyorsun? Sinirlendim de tepkimi de gösterdim. Bu memleket kolay kazanılmadı.
Gazete çocuğum. Ben nasıl kazanıldığını çok iyi biliyorum bu memleketin. Hiç kimsenin hakkı yok. Ne sağın, ne solun, ne terörün bu memleketi böyle parçalamaya hiç kimsenin hakkı yok. Satlık olsaydım bir tane evim olurdu, 3-5 parça eşyam olurdu. Ben satlık bir insan değilim, hiç satılmadım. Satılmaya da niyetim yok. Bundan sonra da hiç satılmam.
Bu eylem
Bana böyle bir para teklifi gelmedi. Çünkü ben hiçbir partinin mensubu değilim. Memleket hepimizin. Hep beraber yaşıyoruz bu memlekette. Herkes bu memleketin yüksek menfaatini gözeterek konuşması lazım. Yani birileri konuşması lazım artık.
O birisi de ben mi olayım dedi.
O birisi de ben. Ben gençliğimde Cumhuriyeti korudum, bana düşenleri yaptım. Korunmuşum ki Cumhuriyet bugüne kadar gelmiş. Şimdi gençlere teslim ettik. Artık bu Cumhuriyeti sizler koruyacaksınız.